Enteresan kararlardan biri daha. Bir gecede verilmiş Amerika'ya gitme kararı.
Evet.
Nedir abi, anlatsana.
Sıkıldım gittim abi.
Ne zaman? Derin sulardan önce mi?
Derin Sular'dan önce. Ben zaten döndükten sonra hemen akabinde birkaç ay içerisinde çıktı ilk proje. Derin Sular. Ben oyunculuğu falan da bıraktım, öyle gittim. Benim vardır öyle hani kararlarım ya. Sıkılıp bırakma durumum vardır.
Adam aynı ben ya. Çok benziyoruz valla. Ne yaptın?
Severim öyle şeyleri.
Sırt çantanı aldın gittin.
Evet, valizimi aldım gittim.
Parayı marayı da düşünmedin.
Düşünmedim zaten, Amerika'ya indiğimde cebimde 100 dolar para vardı benim.
Süper abi. Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım, çalıştım.
Nerede çalıştın?
Yapmadığım iş kalmadı.
Valla.
İnşaat işinde çalıştım, benzinlikte çalıştım.
Hiç de gocunmadın değil mi?
Niye gocunayım abi?
Abi süpersin ya. Valla böyle olmak lazım. Yemin ediyorum.
Bir şekilde hayatımızı idame ettirmek zorundayız. Hayatta kalacağız.
Ya hem öyle hem de yani bırak biraz özgürlüğünü yaşamak çok güzel bir şey ya. Çekip gitmek çok güzel bir şey yani.
Kesinlikle öyle.
Keşke şu an yapabilsek de yani insan biraz korkuyor yani.
Kesinlikle öyle.
İşte şimdi ne yapacaksın?
Vay.
Bekleyecek misin ciddi ciddi? Yapmayacak mısın bir şey?
Bir süre bir şey yapmıyorum sanırım. Ama bir süre dediğim öyle tabii arayı çok uzatmayacağız. Hiç soğuma taraftarı da değilim ama en azından bir iki ay falan yokum. Ya, neyin?
Nasıl, zorluğunu çekiyor musun? Sokakta yakışıklı. 1.96 boyun.
Yakışıklılığın değil de sen de çekiyorsundur o zorluğu. Bir yerde göründüğün zaman insanların sana karşı tavrı olan zorluğu çekiyorsundur.
Değişiyor. Yani evet, benim en çok sevmediğim şey sıkıntı ve yıllardır bunu yaşıyorum. Çünkü nedense girdiğimiz iş 20 bölümü geçmiyor. 21 bölümü geçmiyor yani. Bir Kaçak Gelinler 29 oldu. 20 skalasını geçtik.
Kaçak Gelinler de güzel projeydi. İzledim ben onu.
Evet, çok güzeldi. Biraz yazık oldu.
Başarılıydı hakikaten.
Olsun. İnşallah yazın sürprizlerimiz var bu arada Kaçak Gelinler izleyicilerine.
Hmm.
Evet.
Ne gibi?
Söylerim sana sonra.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya abi benim en çok çektiğim sıkıntı ne biliyor musun bu konuda? Çok enteresan. Mesela en çok bunu yaşıyorum. Ben bakıyor, çıkaramıyor. Bir yerden çıkaracak ama tanımıyor böyle. Sen oyuncu muydun ya diyor.
<laughs>
Ya şimdi orada diyemiyorsun ki oyuncuyum çünkü tanımamış seni yani. Egonu zaten seni yerle bir ediyor. Ya evet oyuncuydun falan diyorsun. Nerede oynuyordun sen ya diyor. Bak sen söylüyorsun nerede oynadığını. İşte şurada oynadım böyle Kaçak Gelinler. Heh, Kaçak Gelinler. Evet ben oradan tanıyorum seni. Ya bırak abi ya. Bir yerden gözü ısırıyor. Bu arada kalmak yani ne celebrity ne no name. Ya semi celebrity çok rezil bir durum ya.
Semi selebriti abi tam garson boydur ya. Tam garson boyu.
Aynen abi, çok fena bir durum.
Yani ne büyük ne küçük. İkisinin ortalarında bir yerdesin. E şey vardır ya. Aa siz dizide oynamıyor muydunuz? Evet dizide oynuyorduk. Ya biz sizin diziyi izliyoruz ya çok beğeniyoruz ya çok teşekkürler. Neydi sizin dizinin adı?
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Çok yaşıyoruz bunları. Yani sen de öyle düşünüyor musun bilmiyorum ama ben bu ülkede çok güzel diziler gördüm.
Düşünüyorum tabii.
2 haftada, 3 haftada kalkan.
Yani bir numaralı kural biliyorsun. İnsan kendisinde olmayanı karşındakinde arar. İzlediği şeyde de kendisinde olmayan şeyi arıyor normal olarak. İnternet izleyicisinin de açıkçası biraz da vefasızlığından da kaynaklanıyor. Yabancı diziler daha çok tutuyor, internetten daha çok izleniyor diyorlar. Çok normal. Onların algısı başka bir yerde, bizim algımız başka bir yerde. Bunu biri yüksek, biri düşük diye söylemiyorum. İki farklı şey oluyor. Biri elma, biri armut yani.
Ne yapacak insanlar abi? Mecburen vasat işlere yönelecekler ki risk almasınlar. Risk almayı sevmiyor kimse. Hoş olacak bir risk de kalmadı gözüyle bakıyorum ben televizyonda.
Yani evet, bence de. Biraz senden bahsedelim. Şimdi internette çok uzun işler izlenmiyor. O yüzden biz de programımızı böyle 15 dakikayla sınırlıyoruz. Böyle yaklaşırken sona doğru ben senden bahsetmek istiyorum. Yani nasıl bir hayatın var? Eğlenmeyi çok seviyor musun? Evcil bir adam mısın? Sporla aran nasıl? Yani nelere gülersin mesela? En çok güldüğün şey ne? En çok keyif aldığın şey ne senin abi?
Ben evcimen bir adamım abi. Öyle çok dışarılıklı bir adam değilim. Yani aman gezeyim tozayım, barlardan çıkmayayım, aman sokaklarda da onlar gençkendi. Gençken çok yapıyordum da artık biraz insan 30'una yaklaşınca, sen de çok iyi anlıyorsun muhtemelen bu durumu.
Evet.
İnsan 30'una yaklaşınca biraz...
Hatırlatmazsan sevinirim. 30'a yaklaşınca falan.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Süper bir muhabbetti.
Ben teşekkür ederim.
İyi konuğumuzsun.
Eyvallah.
Heyecanımızı aldın.
<laughs> Eyvallah.
Sen nasıl buldun? Keyif aldın mı?
Ortamınız şahane. Bir daha gelmek isterim.
Vallahi ne zaman istersen abi. Bizim kapımız hep açık.
Eyvallah. Eyvallah.
Ali Can'laydık bugün. Vallahi birlikte güzel bir muhabbet ettik. Dediğimiz gibi biz misafir arıyoruz. Misafir olmak isteyen herkes buraya gelebilirler.
Şahane.
Biz misafir programına devam edeceğiz. O zaman bizi izlemeye, tıklamaya, takip etmeye devam edin efendim. Bakalım ne kadar izleneceğiz. Merakla bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.